Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yaşamış olduğum ufak bir sorundan bahsedeceğim ve onu nasıl çözdüğümden bahsedeceğim. İlk önce önceliklerimizde 3 tane geliştirme kartımız var. Arduino Uno, nodemcu ve ESP32. Ve 2 tane de rölemiz var. İkisi de farklı türden, birisi NPN tipi transistörlü, diğeri normal optik kuplör üreten NPN tipi transistör kullanıyor. Şimdi öncelikle örneğimizi gösterelim. Arduino'muzu bağlayalım. Normal Blink uygulaması gibi düşünebilirsiniz. Röleyi aç kapat, bir saniye aralıklarla röleyi aç kapat komutunu gönderiyor. Şu röleden başlayalım. Bağlantılarımızı hemen yapalım. 5 volt. GND. Ve ben burada pin 5'i kontrol ettiriyorum. 5'i de bağladık. Şuradan da artı eksimizi bağlayalım. Gene de 5 volt şey yandı ve şimdi de kontrolümüzü yaptıralım. Gördüğünüz gibi röleyi çok rahat bir şekilde açıp kapatabiliyoruz. Herhangi bir sorunumuz yok. Bu rölede Arduino'yu yapıyoruz. Diğer röle kartımızın bağlantısını yapalım. Onda da denememizi yapalım. Şasiyi bağlayalım. Ve de buradan herhangi bir tane pine bağlarsak yeterli bizim için. Sesten de anlaşılacağı üzere çok rahat bir şekilde kontrol edebiliyoruz. Arduino ile iki kartımızı kontrol edebiliyoruz. Bunda herhangi bir sıkıntımız yok. Tamam. Şimdi geçelim başka bir kartımıza. Bunu kenara alalım. Şimdi sırada nodemcu kartımızı kullanalım. Nodemcu kartımızla da aynı şekilde denememizi yapalım. Bağlantını hazırlayayım hemen. USB'mi taktım. Bağlantımı yaptım. Nodemcu'da aynı şekilde pin 5 olarak tanımladım ama GPIO 5 D1'e denk geliyor burada. Burada birinci pine bağlayacağım. Kablo bağlantılarını yapalım. Şunu şasiye takalım. Kırmızı kablomuz şu an artı 5 volt olsun. Sarı kablomuz da D1. D0 D1 aynen. Şimdi bunda da bir kontrolümüzü yapalım. 5 volt. Gene de ışığımız yandı gördüğünüz gibi ve tetik.
Nerede? Şu anda pinini verdim. Başka bir pine takalım. Pardon, D2'ymiş. Yanlış bağlamışım. D2 5 numaralı pinmiş. Gördüğünüz gibi sadece açık kalıyor. Normalde kodlarda açıp kapatması gerekiyor bir saniye aralıklarla. Ancak açıp kapatmadı. Bunu değiştirelim. Şu kartımızda bir de deneyelim aynı şekilde. Hiçbir değişiklik yapmadan. Bunu da şase bağlantısında bağlayalım. Ve son olarak rastgele herhangi bir tanesini takalım. Gördüğünüz gibi bunu da açıp kapatmazken optokuplör entegresi olan da açıp kapatabiliyor. Çok garip bir durum. Aynı şekilde bir de ESP32'de deneyelim bu durumu. Şunu da kenara koyalım. ESP32 modülümüz. Daha doğrusu entegremiz. Bunda da pin 5 şuradan 5 voltumuzu şuraya takalım. Şasemizi de şuradan bir yerden alalım. Aynı şekilde buna da deneyelim bakalım. Gene D'ye bağladık. Artıyı 5 volta bağladık. Işığımız yandı. Aynı şekilde bunda da bir kontrol ettirelim bakalım. Bağlıyoruz. Tam oturtamadım. Evet. Tam oturtamadım. Bunda da göründüğü üzere sadece yeşil ışık yanıyor. Aynı şekilde bunda Blink uygulaması yüklü. Açıp kapatması gerekiyor bir saniye aralıklarla. Ancak bunda da açıp kapatmadı. Yine aynı şekilde bunu denediğimizde bunda da bakalım sonucu görelim. Bunu da rastgele bir tanesi takalım. Evet. Bunu da açıp kapatıyor. Yani ben şu sorunu çözemedim. Yani bunda neden açıp kapatmazken bunu açıp kapatabiliyor. Sadece optokuplör mü bunu etki ediyor? Onu anlamadım. Ben de çözüm olaraktan bir proje üzerinde çalışıyorum. Şunları da kenara alalım. Kendim bir tane tasarım yaptım. Şöyle göstereyim. Sağ taraftaki, şu şekilde tutayım da. Sağ taraftaki 5 volt, ortadaki şase, sol taraftaki data pini. Aynı şekilde bunun da dosyalarını size yüklerim sistemden. Bir tane 4007 transistör, 4007 diyot, bir tane optokuplör, bir tane led. Arkasında ise SMD olarak 1AM yazan transistör NPN tipi, 102 yazan bir tane şu taraftaki direnç, şurada da 681 yazan bir tane direnç kullandım. Bağlantı şemasını da size dediğim gibi sisteme yükleyeceğim buradan. Bu şekilde yaptım. Bunu da bir denemesini yapalım. Çalışıp çalışıyor mu diye bir testini yapalım. 5 voltunu aldık. Datasını da bağlayalım şimdi şuradan. Evet, gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde açıp kapatabiliyoruz. Şuradan netliğini ayarlayalım. Sistemi çözemedim dediğim gibi. Yani şunu sadece optokuplörlü versiyonuna çevirdik. Şemasını da paylaşacağız. Sorun ne olduğunu bilen varsa yazarsa memnun olurum. Teşekkür ederim.